Merhaba arkadaşlar, ben Wortmen, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ben gayet iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle yılbaşının, evet hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yılbaşının ilk e, günü, yani bu gece yılbaşı olacak değil mi?
Aynen.
Evet.
Beyler ne yapacaksınız yılbaşında?
Allah ben nargileye giderim büyük ihtimal.
Oturun amına Roblox'unuzu oynayın siz.
Sevgilimle kutlayacağım.
Biz internete gidecektik, gidemedik be.
Ya iyi. Tamam. Şimdi e, arkadaşlar yılbaşından beklentiniz nedir? Can? Ay Berkay söyle bakayım.
Am.
Berkay'ın almış.
Am.
Dertsiz bir hayat.
Berkay senin?
Bence dertsiz bir hayat.
Can'ın dertsiz bir hayatmış. Volkan'ın
Benim de aynı güzel bir hayat.
güzel bir hayat istiyor. Sen? Ahmet? Fakir Ahmet. Para mı istiyorsun?
Para. Bir de AK Parti'nin başta kalmasını.
Aynen fakir olduğu için. AK Parti'nin başta kalmasını. Çay mı istiyorsun kafana yani?
Evet.
AK Parti başka mısın?
Ha güzel.
Kafanı
Sen?
Kreatif fiyat, kreatif fiyatları insin.
Kreatin fiyatları insin. Ben ne istiyorum biliyor musunuz? Para istiyorum. Para amına.
Evet.
Sikerim dünyasını. Bir de Türkiye.
Abi köprü altında çok kazanılıyor.
Para.
Ha köprü altı mı?
Evet.
<laughs> Berkay bilir o işleri.
Evet abi.
Berkay'a sorasın.
Ben, ben
Evet, <laughs> Berkay Berkay kazanılıyor mu kanka?
Berkay, Berkay, bilgi, Berkay bilgilidir bu işte.
Kazanılıyor.
Ha, tamam. Ben ben para istiyorum.
ben ben çok para aldı Berkay.
Para istiyorum. Türkiye'nin daha iyi yerlere gelmesini istiyorum.
Berkay bana çok para kazandı.
Daha bu kadar.
Lan kim kim Ali'den çıkardı?
Şimdi fruit random random bekle ran bekle.
Herkes Ali
Random fruit'ü olanlar gelsin şeye.
Herkes Ali.
Jungle'a random fruit açalım da videoyu bitirelim.
Genel herkes gelse daha güzel olur.
Bu YouTube'a atacağım bunu kanka. Güzel bir anı kalacak. İleride birbirimize falan düşman olursak açar izlersiniz.
Allah korusun.
Tamamdır abi.
Ne zamanlar ne güzel hallerdeydik şu an. Nasıl? Gelin beyler random fruit açmayı açanlar şimdi gelsin.
Var mıydı bir bakayım be bakayım var mıydı diye.
Bu arada e, Discord'da şey çekilişi var. Oğlum vurma lan.
Vurma.
Volkan.
Tamam.
Bu arada Volkan'ı keseceğim biraz daha şey yaparsa.
Bir saatim var. Volkan Ali ekle. Ali ekle. Ali ekle.
Ha, e, bu arada Discord'da e, dost çekilişi var.
Herkese
Katılmayı da unutmayın.
<clears throat>
Ne çıktı? Ice mi çıktı?
Yok abi elimde tutamıyorum seni. Açmadım ben de.
Abi Ice mi var?
Aç aç.
Gözünü
La beyler la C
Tamam.
Volkan öldü ama.
birde ne zamandır
Aa, Ice
Açıyor.
C birde ne zamandır fruit alabiliyordun? Ben onu daha yeni öğrendim bu arada.
Oha.
yeni güncellemeyle geldi.
Manyak mısın oğlum?
A- e, Koyabiliyor musun yere?
Hayır.
Oğlum bu crop benden ne istiyor ya? Sürekli crop çıkıyor. Drop. Al
Allah.
Oğlum ben şimdi ben ben alıyorum ben alıyorum.
sen alsın. Aç sen aç sen bakayım aç. Ne gelecek? Fakir Ahmet. Ne çıktı?
Bırakılmıyor oğlum, niye yalan söylüyorsun? Aa bıraktım lan. Yo bırakamam
Ne çıktı?
Ahmet abi çantasından alıp gösterecek.
Ya bence de. Ahmet götüne sokun.
He.
Oğlum yere artık elimize alabiliyor muyuz sürütü?
Evet.
Burada.
Adam
Yedi lan Falcon yedi Ahmet.
Evet, evet.
adam yedi.
Yer oğlum o. Onda onda fakir olduğu için, onda fakir olduğu için leopar şey ya.
Ben bunu aldım ya.
Vermiyor.
<laughs> Ferma ya. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir anı olsun diye video çektik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.